Güneşin ruhu ile şifalanma meditasyonu. Derin derin nefesler alıp verin. Rahat bir şekilde yatmanızı tavsiye ediyorum. Her nefes verişte biraz gevşeyin. Burundan alıp burundan verin. Omuzlarınızı, boynunuzu gevşetin. Başınızı yavaş yavaş sağa sola döndürün, gevşesin. Nefes alın. Verirken ayak tırnağınızdan başınızın en tepesine kadar gevşeyin. Tüm gölge alanların şifalanmasına izin veriyorum. Kendi parçalarımla bir ve bütün olmayı engelleyen parçalarımı serbest bırakıyorum ve şifalanmasına izin veriyorum. Ben bana geçiyorum. İlahi öz halimden varoluşa akıyorum. İlahi halden, altın halden kendime doluyorum. Geçişim altın özdür. Gelişim altın özdür. Özümle kendimi meshediyorum. Kalbimi ilahi özümle meshediyorum. Kalbimi ilahi öze dönüştürüyorum. İlahi bağımla engel olan her bağın kesilmesine izin veriyorum ve kesiyorum. Kalbim, seni görüyorum. Bu zamana kadar seni görmediğim anlar için özür diliyorum. Beni affet. Seni seviyorum. Ruhum, seni görüyorum. Bu zamana kadar seni görmediğim anlar için özür diliyorum. Beni affet. Seni seviyorum. Egom, seni görüyorum. Seni yok saydığım her an için senden özür diliyorum. Beni affet. Seni seviyorum. Zihnim, seni görüyorum. Seni bugüne kadar yok saydığım her an için özür diliyorum. Beni affet. Seni seviyorum.
Bedenim, seni görmeyip seni reddettiğim, hasta ettiğim her an için beni affet. Ruhum, zihnim, bedenim, egom, bir ve bütünüm hepsiyle, kalbim. Kendimi birden ayrı gördüğüm her an için özür diliyorum. Lütfen beni affet. Sizleri seviyorum. Varoluş kaynağıyla bir ve bütünüm. Bedenimi, zihnimi serbest bırakıyorum. Kendi parçalarımla bir ve bütün olmayı engelleyen parçalarımı serbest bırakıyorum ve şifalanmasına izin veriyorum. Eski düşük titreşimli enerjilerimi bırakıp özgürleşiyorum. Derin bir nefes alalım. Yüksek titreşimli ve yeni hallerini alıp hepsiyle birleşip bütünleşiyorum. Derin bir nefes alalım. Bolluğumu, bereketimi, gençliğimi, mutluluğumu güncelliyorum. Yeni dünya sistemine göre yeniden güncelleniyorum. Algılarımı, sezgilerimi, zekamı güncelliyorum. Derin bir nefes alalım. Hücresel düzeyde şifalanmama engel olan her ne varsa kaynağı serbest bırakıyorum. Kaynağı hissedin. Varoluşla bir ve bütün olduğunuzu hissedin. Huzur dolu, sıcacık, mutlu bir alan. Bu zamana kadar düşük titreşimli enerjiler benim çevremdeyse ve benimleyse hepsini serbest bırakıyorum ve kaynağa teslim ediyorum. Orada şifalansınlar, sevgi ve ışık olsunlar. Bize öyle geri dönsünler. Kaynakla bir ve bütün olduğunuzu hissedin. Affedemediklerinizi buraya bırakın. Kendinizi affedin. Affetme enerjisiyle varoluşun sevgisinin kaynaktan size akmasına izin verin. Derin nefeslerle size aktığını hissedin. Şimdi varoluşla bir ve bütünüz.
Kalbimdeki her şeyi, tüm sıkıntıları oraya bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Sevginin önümde açığa çıkmasına engel olan her ne varsa bunları kaynağa bırakıyorum. Şifalanmalarına izin veriyorum. Kalbimle bir ve bütün olmaya izin veriyorum. İnsanlarla şu şunu dedi, bu bunu dedi diye karşılaştığım herkesin aslında bana hizmet ettiğini biliyor ve bunu anlamaya çalışıyorum. Bakış açılarımı, yargılarımı kaynağa bırakıyorum. Şifalansın, sevgi ve ışık olsun, izin veriyorum. Hücresel düzeyde şifalanmama engel olan her ne varsa kaynağa serbestçe bırakıyorum. Şifalanmasına izin veriyorum. DNA alanlarımın şifalanmasına izin veriyorum. Buna engel olan tüm bilinçaltı kayıtlarımı godzilyon kez iptal ediyorum. Gevşeyin, derin nefeslerde kalın. Kaynağı hissedin. İlahi öz halimden varoluşu gerçekleştiriyorum. İlahi öz halimden kalbe geldim. Kapıda durdum ve şimdi kapıyı açarak ilahi öz halimle tamamıyla bütünleşiyorum. Varoluşla bir ve bütünüm. Ben bana geçiyorum. İlahi halden, altın halden kendime doluyorum. Geçişim altın özdür. Gelişim altın özdür. Ben bana geçiyorum. Şükürler olsun. Affetmenin, sevginin, şükretmenin enerjisiyle bir ve bütün olarak ben bana geçiyorum. Sevgiyle kalın.